Harika. Adam gitti ve hala elimizde bir yıldız camı yok.
<laughs> Az önce donmuş pizzayı icat ettim. Dahi.
İyi, aynen. Yeni bir kampanya başlatmalısın Juvenal için. Tamamen dijital olmalı. Yoksa ürün lansmanına kadar hazır olamaz.
Akıntıya kapılmışız ama küreğimiz yok. Orası kesin.
Bütün bunlar geçer belki. Bunu düzeltebilirim. Biraz düşünmeliyim. Bu taraftan gitme. Herkes beni izlesin.
Hey, hanımlar çok güzelsiniz ama size bir önerim var. Mesela serginin tam önünde durmasak da kenarlarda dursak böylece ürünler görünse. Bakın işte ürün.
Ne? Az önce başka bir kıyafet giymiştin. Şimdi ise apayrı bir şey giymişsin.
Bu çok güzel. Evet, çok güzel ama bunların burada yetişeceklerinden çok da emin değilim.
Öyle pek felaket falan yoktu. Her şey yoluna girecek.
Dur Şirinim. O bir falcıysa sürekli olarak yıldızlarımızı okumalı. Yani ihtiyacımız olan onun iş yerinde olmalı.
Şirinlere takıntılı değilim, abartma. Sadece her gün, her dakika o sefil yaratıkları düşünmeden edemiyorum işte. Onlara ihtiyacım var.
Bildiği her şeyi söyledi zaten. Hakus başka hiçbir şey bilmiyor.
Planım tam olarak şöyle. Söyle. Onu bizim gibi davranmaya ikna edeceğiz. Haylaz olmalı.
Haylaz haylaz.
İçinde var olan iyiliği ona karşı kullanacağız.
Bu hayatımın en berbat yolculuğu. Zaten iki tane yaptım.
Her yıl doğum günümde geldiğim yerle ilgili bu korkunç kabusları görüyorum ve nasıl biri olduğum hakkında kendimden şüphe ediyorum.
Kendimi izlemekten biraz sıkıldım Şirine. <laughs> Dermişim.
Biliyor musun Şirine, ara sıra da olsa keyifli olabilir. <clears throat> Yalnız başına.
Şirinler Köyü'nde küçük mutlu şirinler başlarına geleceklerden tamamen habersiz yaşamlarına mutlu mesut devam ederlerken yakınlarda bir yerlerde kötü büyücü Gargamel.
Hazırım baba. Bir bakalım neden.
Pekala güçlü, al bir tane.
Yapalım şu işi.
Merhaba, ben Victor, Patrick'in babasıyım. Siz de arkadaşları olmalısınız. Demek ki biz de arkadaşız. Hadi o zaman kollar açılsın. Hepinize tek tek sarılacağım.
Merak etme Şirin Baba. Şüphesiz bu yaptığımızı içimizde değerlendireceğiz. Ve öncekileri de. Ama olanları enine boyuna düşünmeden kesinlikle odalarımızdan çıkmayacağız. Sonra emin olmak için biraz daha düşüneceğiz.
Fazla yaklaşma Şirin Ana. Burada kesin bir terslik var.
Biz de tam yeni icadımı deniyorduk. Şirin marifeti bulucu. Deneyimiz güçlü Şirin.
Ha, merhaba Şirine. <clears throat> Yani merhaba Şirine.
Bakın bu. İşte size bahsettiğim Şirin bu. Ay solucanlar aşkına, ben Şirin Tomurcuk, memnun oldum. Bizde Şirine yok ama başkaları var. Şirin Yonca, Şirin Çayır, Şirin Papatya, Şirin...
Ben Şirin Ana. Şirinlerin lideriyim.
Peki bu mavi mahlukları ne yapacağız?
Aa,